Kolay gelsin.
Bu fotoğrafı hatırlamıyor musun? Serpil, kardeşim, annem, babam. Hatırlamıyorsun yani. Beni de hatırlamıyorsun. Kazadan önce verdiğin sözü de hatırlamıyorsun.
Sigara olsaydı sigara içerdim.
Bütün şirketin hisselerini bana devredecektin.
Hangisi?
Öyle kafana göre ne bulursan ver.
Peki o şeyi hatırlamıyor musun kazadan önce
Ha?
Diyorum ki kafana göre ne bulursan ver zaten.
hisseleri bana devrettiğini?
Televizyona bakıyorsun, suratımıza baktın yok ki.
Ya kardeşim dizinin en kilit yeri. Bekle iki dakika. Patlamadın ya. Allah Allah.
Hangi dizi bu?
Can evimden vuruldum.
Geçmiş olsun.
Bak bu da sözleşme.
Daha Necati hafızasını kaybetmişti. Geri kazanacak mı kazanamayacak mı göreceğiz. Bakalım. Vay be! Hatırlayamadı.
Artık bir dahaki sezon.
Geçen sezon da hatırlayamamıştı. Bu sezon hatırlar dedik. Ama dur bakalım.
Kısmet. Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bu var ya oynayan oynayan tam dallama ha. Oynayamamış. Öyle oynanmaz ki o. Benim bizzat dayımın oğlu hafıza kaybı yaşadı. Böyle olmuyor yani.
Vallahi mı? Anlat hele nasıl oldu?
Yok ya çok uzun hikaye. Benim sigaramı ver de bir tanecik karıcığım evde beklemesin beni be.
Aga benim çok vaktim var ya. Allah sen bir otur konuşalım ya. Şunu bir anlatsın.
Benim vaktim yok.
Otur Allah sen otur ya. Çay söylüyorum.
Durma söyleme hemen anlatayım o zaman hızlı hızlı.
Al bunu iç. Badem çabuk. Al.
Eyvallah. Şimdi bizim dayıoğlunun bundan beş sene evvel bir sevgilisi vardı. Buluşmak için randevulaşmışlar bir gün. Bizimki gitmiş kızı bekliyor.
Alo.
Alo.
Ceyda neredesin kızım ya? Sen iki saattir ağaç oldum ben burada ama.
Ay geliyorum Ahmet.
E tamam gel hadi bekliyorum.
Allah Allah, iki dakikaya oradayım.
Tamam tamam. Geliyorum Ahmet. Sanki biz bilmiyoruz anasını satayım geldiğini. Vaktinde geleceksin kardeşim. Eşek başı mıyım lan ben burada? Ananı işte oy oy oy.
Aşkım benim ben ya. Ay amma korktun ha. Gel gel.
Hanımefendi siz ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi ne lan? Korkudan ne yapacağını şaşırdım. Oğlum gel gel.
Hayret bir şey ya. Sizin gibi insanlar yüzünden bu şehir bu hale geldi ya. Manyak manyak insanlar türediniz. Bana bu ülkede yaşamak için tek bir sebep söyle ya.
Ahmet, şşt, ama, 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 ama Ahmet, Ahmet ne yapıyorsun ya?
Çekiştirme, bırak.
Sokak ortasında beni bağırtırıp duruyor. Ne bağırtırıp duruyorsun ya? Tabii bir şaka yaptık oğlum. Manyak mısın? Nesin ya?
Ya hanımefendi ne oluyor ya? Ha? Deli misin, divane misin, manyak mısın bilmiyorum ama senin ağzını sıçarım. Gündüz vakti koca adamı orada korkutuyorsun, ondan sonra tutup çekiştiriyorsun. Olmuyor.
Ne diyorsun ya?
Ya asıl sen ne diyorsun kardeşim ya? Deli misin, divane misin? Bir bırak beni.
Yani Ahmet!
Kim ya bu Ahmet?
Abo.
Ceyda Hanım. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama erkek arkadaşınızın hafızası gitmiş.
Nasıl gitmiş?
Ya şimdi bunun tıbbi açıklamaları var. Temporal lob falan derim ama anlamazsınız. Yani tıp eğitimi almış olmanız gerek.
Yok almadım.
Almadınız. E biz de altı yıl bunu boş yere okumadık. Boru değil. O yüzden halk dilindeki karşılığını söyleyeceğim size.
Tam söyleyin.
Halk dilinde biz buna korku boku sendromu diyoruz.
Bok mu?
Korku boku. Yani korkudan hafızası gitmiş.
Olur mu lan öyle şey?
Lan mı?